Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Valorant'ın oyunda verdiği hata, Valorant uygulama yan yana yapılandırması doğru olmadığından başlatamadı hatası çözümünü göstereceğim. Öncelikle bu siteden indirdiğimiz klasör dosya burada. Buna tıkladığımızda Valorant'ı yüklemiyor. Böyle bir hata veriyor. Bunun çözümü size vereceğim linkte indireceğiniz dosya bu şekilde gelecek. Buna tıkladığınızda oyunu kurabileceksiniz. Sorun ortadan kalkmış olacak. Ve böyle hesabınıza giriş yapıp oynayabileceksiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Hoşça kalın.